Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil.
Değil, kesinlikle.
Ama batırım tavsiyesi de değil. Borsanın değişkeni çoktur. Şimdi uzun vadeli yatırımcılar zaten mutlu. Piyasa filse ben bir karıncayım. Müthiş bir trend var.
Herkese merhaba. Emtia ve parite ile ilgili video hazırladım. Altın onsla başlayalım arkadaşlar. Altın ons geçen hafta bin sekiz yüz altmış beş bin sekiz yüz yetmiş bölgesinde e, direnç bölgesiyle karşılaşıp kendini e, aşağıya doğru bırakarak e, bin sekiz yüz yirmi dört civarından tekrar destek bularak burada yatay bir süreçle birlikte Cuma günü bin sekiz yüz kırk altı kırk dokuzlara kadar yapmış olduğu bir hareketle belirli bir üçgen kanal içerisinde hareketini sürdürüyor. Altın onsla ilgili arkadaşlar aylık pivotumuz bin sekiz yüz otuz beş. Aşağıda bin sekiz yüz yirmi dört kanal desteği ve e, burada bir arz talep bölgesi var. Yani bin sekiz yüz yirmi dört bölgesinin üzerinde kalması çok önemli bir e, durum bizim için. bin sekiz yüz yirmi dört ihlal edilmediği sürece altın onsta yön e, yukarı doğru devam edeceğini öngörebiliriz. E, yukarıda bin sekiz yüz altmış üç ve bin sekiz yüz yetmiş bölgemiz var ve hem de e, alçalan üçgen e, kanalın e, o seviyede olduğunu görüyoruz. bin sekiz yüz altmış üç. Demek ki bin sekiz yüz altmış üç bin sekiz yüz yetmiş bölgesi üstü kapanışlar bizi bin sekiz yüz doksan bölgesine kadar e, ulaştırmayı başaracaktır. Özellikle bin sekiz yüz doksan üzerinde kalıcılık görürsek altın onsta bin dokuz yüz altmış üçlere kadar e, sert bir hareket görebiliriz. Aşağıda bin sekiz yüz yirmi dört yıkılmadığı sürece bin sekiz yüz yirmi dört altı kapanışlarda özellikle yakın bölgede bir günlük kapanış e, biraz idare edebilir ama ikinci gün ısrarla yirmi dördün altında kalma çabası altında yeniden e, bin sekiz yüz e, ons bölgesinin altını bize gösterebilir. Fakat bin sekiz yüz onsun altını görmek e, altında bin sekiz yüz altmış beşlerde ben çok e, iştahlı bir alıcıydım ama e, ikinci defa gelmesinde çok iştahlı olmam. E, lakin çok daha aşağı seviyeler mümkün olabilir. bin sekiz yüz bölgesinin kırılması altında fiyatlamaları sert bir şekilde aşağı döndürebilir. Fakat önemseyeceğimiz kısa vadede rakamımız bin sekiz yüz yirmi dört üzeri kalıcılık ve bin sekiz yüz yirmi, yani işlem atsam bin sekiz yüz yirmi dört altındaki ikinci gün kapanış, ısrarlı kapanışında stop olur. E, yukarı gidişinde de e, üst bölgeleri yani bin dokuz yüz altmış üç, e, iki bin kırk beş e, gibi bölgeleri hedeflemeye çalışırım arkadaşlar.
Şimdi gram altın yapalım. Gram altınla ilgili de tabi yukarıda beş yüz kırk bölgesinde yeni bir rekor gördükten sonra aşağı doğru salınım dört yüz otuz sekizlere kadar ulaştı ve dört yüz otuz sekizden yine bir talep görerek e, önemli bir bölgede e, şu anda dinlenme sürecinde dört yüz altmış ve dört yüz yetmiş üç bölgesi gram altında e, dinlenme bölgesi. Fakat zamansal olarak da henüz daha e, zamanı gelmedi. Gram altınla ilgili yedi sekiz gün, e, önümüzdeki yedi sekiz günü sayalım. Bu yedi sekiz günlük süreç içerisinde dört yüz altmış üzerinde kalan bir gram altın, özellikle dört yüz yetmiş bir e, rakamın üzerinde günlük kapanışlar yapmaya ısrarlı bir gram altın görürsek yedi sekiz günlük bant içerisinde güçlenerek dört yüz yetmiş üç ve dört yüz yetmiş beş bölgesini yukarı patlatarak yeniden e, önemli bir e, direnç bölgesi olan e, beş yüz ve beş yüz otuz üç bölgesine kadar hareketlenme görebiliriz. Gram altında konsolide olma dönemi için önümüzdeki yedi sekiz gün çok önemli. dört yüz altmış bölgesi kırılırsa eğer yeniden dört yüz otuz dokuz ve dört yüz yirmili bölgelere kadar altın, e, gram altında geri çekilebiliriz. Yani gram altın yatırımcısı kısa vade trade eden dört yüz altmış bölgesini önemsesin. dört yüz altmış bölgesi yıkılırsa altta bir dört yüz otuz dokuza ikili dip yapma olasılığımız söz konusu olabilir. Fakat dört yüz yetmiş bir üzeri kapanışlarda iştah artar ve e, yeniden beş yüz e, fiyatın beş yüzlü rakamların üzerine doğru gitme çabasını gram altında görebiliriz arkadaşlar. Euro dolar paritesinde e, yukarı doğru sert ataklar gördük ve bir on dokuz yetmiş, e, yani bir on dokuz, bir on dokuz yetmiş bölgesi beş altı defa test edilip ya son üç ayda oldukça fazla yıpratılmıştı. Bu yıpranmanın sonucunda bir bir on dokuz yetmiş geçildi ve hızlı geçildi tabii ki ve bir yirmi bir yetmişlere kadar ulaşan bir parite gördük. Hafta içinde de E C B'nin açıklamaları oldu bu konuda. E, fakat teknik yönden baktığımız zaman burada bir bayrak flama formasyonu söz konusu. yirmi elli altı altı kapanışlarda negatif bölgeye, yani daha aşağı seviyelere iki yüz günlük hareketli ortalaması on dokuz kırk altı ama e, paritede çok fazla sağlam destekler atarak geldik. Yani çok e, short yönlü pozisyonların e, büyük e, marjda karlar yazabileceğini düşünmüyorum. Aylık pivotu bir on sekiz kırk dört, iki yüz günlük hareketli ortalaması bir on dokuz kırk dört ve yirmi elli altı üzerinde kalıcılıkla e, paritede yukarıda oluşan bu direnç bölgesi yirmi bir altmış ikilerin üzerine eğer geçmeyi başarırsa Euro dolar paritesi, ki Aralık ayını ons gibi Euro dolar paritesi de çok seven bir enstrümandır. E, bir yirmi bir altmış üzeri günlük kapanışlarla Euro dolar paritesinde bir yirmi beş bir yirmi altıya kadar sert bir e, yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Diyerek e, Haftayı tamamlayalım. Dün e, borsa enstrümanlarında e, yorumlamıştık. Bugün de altın ons ve gram T L, euro dolar paritesini yorumladık. Herkese hayırlı ve bol kazançlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. E, beğen tuşuna basmayı unutmayalım. E, herkese bol kazançlar, iyi tatiller.